Selam. Yine canım sıkıldı ve hmm, şu müziğin sesini kısayım çünkü kendimi duyamıyorum. Ha. <laughs> Her neyse. Evet, yine canımın sıkıldığı bir gün sonrası. O kadar canım sıkıldı ki makyaj yaptım ve hazırlandım. Hatta bugün markete giderken bile bir tane topuklu ayakkabım vardı. Onunla gittim ve ayaklarım ağrıdı. Ee, ve <laughs> o kadar canım sıkıldı ki bilmiyorum. Hmm, böyle bir şey arıyorum ama bulamıyorum. Hani şöyle bir şeyler yaparken zevk alıyorum onlardan ama hani sanki gerçekten yapmak istediğim şey o değil gibi. Ne aradığımı bilmiyorum, ne yapmak istediğimi bilmiyorum, ne istediğimi hiç bilmiyorum. Pek bir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Ama bilmiyorum işte şey, şu zamanlarda en azından, eee, en azından yapacak bir şeyler buluyorum. İki gündür full uyuyordum. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Uyurken başım ağrıyordu uyumaktan. Eee, ve başım ağrıdığı için tekrar uyuyordum falan. Hani yedi yirmi dört uyuma vesaire. Çok kötü. Vizeler bitti bir de. Şükürler olsun. Muhtemelen vizelerin yorgunluğu vesaire en sonunda beni bitirmiş olabilir. Bir de bazı stresler var. Hmm, insanların yarattığı stres, ailenin yarattığı stres, hayatın yarattığı stres vesaire. Ailemin yarattığı stres mesela en kısa şeyden, e, babam bir anda aradı ve şey dedi. E, işte birkaç gün sonra, e, arkadaşım seni oğluna isteyecek. <laughs> What? Dedim ne? Ne? Bir de şöyle, hani aslında olay öyle bir şey bile değilmiş. Babamın ön sezileriymiş. E, yakın bir zamanda anneannem vefat etti. Adam demiş ki, e, şeye geleceğiz hani ziyarete. Babam da şöyle düşünmüş. Ziyarete gelmişken kızımı da isterler herhalde. Ben o kadar mıyım baba? Cidden mi? Bu kadar mıyım? <laughs> Hazır ziyarete geldik işte başsağlığına. Kızınızı da istiyoruz. Bir şey diyeceğim bir de hani sıfır tanıyorum. Hani e, beni geçtim zaten hani en azından öyle bir şey yok. Hani babam seni istiyorlar, bugün verdim, bitti, evleniyorsun gibi bir şey demiyor. Şükürler olsun. Öyle bir insan değil. <laughs> Buna şükrediyorum. Ee, fakat nasıl diyeyim? Yani yine de çok garip. Bir de öncesinde kuzenimi, büyük kuzenimi istediler. İste, istemişlerdi. Hani haber göndermişler. Kuzenim yok olmaz. Hani görüşme falan bile olmadı vesaire. Hani buna rağmen Şimdi sıranın bana gelmiş olduğunu düşünmesi babamın. E, babama göre sanırım herkesi deneyecekler ya da babam çok fazla bir bağ kurmak istiyor o arkadaşıyla. Hiçbir fikrim yok. Ve bu bunu fırsat bilen babaannem falan da dalga geçiyor benimle. Mesela daha evi süpürmedim. Daha az önce balkonu yıkadım vesaire. Her şey yer toz. Hani vizeler yüzünden zaten pek bir şey yapamadım. Daha bulaşıklar var, şey var, çamaşırları yeni hallettim. Ay, her neyse. Ev işi çok zor. Cidden çok zor. <laughs> Cidden çok zor. İnsanlara kolay geliyor bazı insanlara. Hani ben severim ev işi yapmayı. Ama hayatımı buna da adayacak değilim. Her neyse. Ee, babaannem benim her şey dedi. İşte sen daha bunları yapmazken seni mi isteyecekler? İşte şey gibi bir cümle kurdu hatta. Em, neydi ya? Hani ne yapacaklar seni evine, evlerine at-, e, götürüp biberonla mı besleyecekler? Hani bakıma ihtiyaç olan benim, bakamam muhabbetiyle. Yani babaannem. Babaannemi seviyorum ama yaşlı insanlar, ne diyeyim yani. E bir de bunlar benim canımı çok sıkıyor. Aslında gülüp geçilecek şeyler. Yani az önce annemi aradım hem kardeşim hem bu olayı danışmak için. Ve, e, hani annem bile dedi hani babanın şeyi hani takma bile. Ama ben takıyorum. Ben çok takıyorum. Hani olmayacak şeyleri bile düşünmeye başlıyorum. Hani dedim ya babam öyle bir insan değil. Ya öyle bir şey olursa? What the fuck? Düşünmeme gerek yok. Böyle bir şey olmayacak. Böyle bir şey olmayacak. Hani. Ama yok. Mesela babam onu ilk söylediğinde benim kalbim sıkışmaya başladı. Sakin ol. Relax. Böyle bir şeye gerek yok. Böyle bir şey olmayacak. Sakin. Ama işte bu anksiyete şeyleri zaten endişe yani endişe atakları, gereksiz endişeler vesaire. Yani açıklaması bunun gibi bir şey. <laughs> Endişe bozukluğu, kaygı ve endişe bozukluğu. Her neyse, bilmiyorum. Yani içim rahatladı en azından annemle konuşmak iyi geldi. Birkaç gündür de şey, onları hani hem uyuduğum için aşırı yorgunum. Vizeden çıkmışım, beynim hani fiziken değil ama bilincim ölmüş artık. <laughs> Bir de sınav stresleri de vardı işte sınavlar kötü geçti vesaire. Onlar sınavların ne kadar kolay olduğunu fark edince geçti. Evet, çalışmaya başladım. Derslere çalışıyorum. Bu büyük bir gelişme benim için. <laughs> Ve derslere k-, çalışınca fark ettim ki dersler, sınavlar kolaymış. Normalde Hilmi Hoca diye bir hoca var ve sınavları dünyanın en zor sınavları. Evet, bunu kabul ediyorum. Hani şöyle, e, geçen seneye göre sanki kolaylaştırmış gibi sınavlarını.
Bilmiyorum. Fakat şey de olabilir. Yani çalıştığım için artık kolay geliyor da olabilir. Pek bir fikrim yok. Bilmiyorum. Fakat nasıl desem, yani onlarla uğraşıyorum. Annemi biraz öteledim. Aramış kadın bir sürü. Cevap dönmedim yani. Ee, biraz da şeyden, anne, babam şey dedi işte. <chuckles> Babam kendi kendine gelin güvey oldu çünkü. Ee, işte annen seninle konuşacaktır bu konuyu işte vesaire. Ee, bunu anne kız konuşur çoğunlukla işte. Benim konuşamam, bana söyleme o şeyleri. Ben diyorum ki babama, baba ben öyle bir şey, hayır, hayır şu an değil. Hani şey açıklamaya çalışıyorum, baba hayır, hani düşünme bile demeye çalışıyorum. Yok, onu anneye söyle. Annene söyle, ben benimle konuşma diyor. Ya ama hani hemen bitsin, bitsin şey, hani başım bile ağrımasın. <chuckles> Hemen kurtulayım. Yok. Annenle sok konuş. Ya ben de bekliyorum ki annem arayacak herhalde şey diye. Hmm, seni istiyorlar filan. Ee, öyle bir şey hani bir ciddi konuşma geçecek. Ee, ama yok, olmadı, şükürler olsun. Yani mantıklı olan da buydu. Annemden de beklediğim buydu. <chuckles> Yani. Ama bilmiyorum. Yine de endişelendim sanırım. Her şeye olduğu gibi. Ay bilmiyorum, şu endişe şeylerini geçirmem lazım. Zaten ya e, bu anneme de dedim az önce yani nasıl desem, hani dedim o zaman geldiğinde söz veriyorum size. <chuckles> Hani söyleyeceğim. Hani o oldu bitti iş olacak hani merak etmeyin hani şey yaptım. Benim için aramayın maksadıyla. Ee, o da güldü filandı. Bilmiyorum, garip. Ya bunlar beni çok geriyor ya. Hani ilişki konuları hani zaten iki insan arasında olan şey çok karışık ve aile de işin içine girince wow daha karışık oluyor. Ben böyle şeyler düşünmeyi sevmiyorum. Korkutucu az. Fazla korkutucu. Çok korkutucu. Ama aman neyse kurtuldum. Rahatladım. İyi oldu. Şimdi bu makyajımı bozmadan <laughs> evi filan süpüreceğim. Ee, şeylerle uğraşacağım. Bir de vizeler bitti hazır. Ders çalışmaya devam. Niye? İngilizce çalışmam lazım. İngilizce çalışmam lazım. Sonra ne öğrenecektim ya ben? Raspberry Pi kodlamak için <laughs> adını bile unuttuğum şey yazılım dilini öğrenecektim. <laughs> Evet, çok işim var. Artı kilden yine hala heykelcikler yapacağım. Evet, daha Kirby'm bitmedi. Ta tepede bak görüyorum onu. Ağzı açık bir şekilde duruyor. Hala boyamadım. Hala o videodaki beyaz boyasıyla duruyor yani. Boyasaydım iyiydi aslında. Çok çirkin. <laughs> Yani boyayınca çıkacak şeyi tahmin ettiğim için hani pek de boyamaya gönüllü değilim. Zaten kötü olacak gibisinden bakıyorum. Ama olsun be. Olsun. Hani hiç, hiç olmazsa bir şey yani, bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir de aa, daha Hobbit'e başlamadım. Bak buraya güya <laughs> güya Yüzükler Efendisi köşesi yapıyorum. Okey, filmlerine bayılıyorum. Ama bunların asıl şey kitaplar. Yani Hobbit aldım. Başlıyorum hani yavaştan güya. Daha onu da başlamadım. Ay çok işim var. Şöyle bakınca bir sürü işim varmış benim. Vay be. Boş insan değilim. <laughs> Güzel, çok sevindim buna. Güzelmiş ya. Güzel his. Kaç gündür boş gibi hissediyordum çünkü hani. Hani hem heves yok. Heves mi, zevk alma mı yok desem bilmiyorum. Hani bir şeyler izliyorum yok. Hani şey yok. Hani sadece ım, sevdiğim insanla, sevdiğim insanlarla konuşunca vesaire e, bir keyfim yerine geliyor. Ama tek olunca meh oluyorum böyle. Hani bir oyuna başlıyorum. Mesela Forager'a başladım. Tam da benlik oyun. Hani pat pat e, kaynak şey yap, kur işte full zaman harca oyunu. İşte bir şeyleri düzenle vesaire. Bir de piksel oyun, anlıyor musun? Piksele bayılırım ben. Piksel grafiklere. Çok hoşuma gider. E, küçük tatlı bir şey. E, yok ama onda bile sıkılıyorum, meh oluyorum böyle. E, oysa ki çok tatlı bir şey, bilmiyorum. Artı olarak şey, hmm, dünyanın en güzel insanı. <laughs> Dünyanın en güzel insanıyla şey izliyorum. Hmm, Sandman izliyorum. Onu da okumak istiyorum. Çok şeyim var. Hani şey işte, hmm, yapmak istediğim liste çok uzun. Hani böyle yapmak istediklerim, böyle nasıl desem, buradan başlasam herhalde İstanbul'a kadar yol alır <laughs> yapmak istediklerim. Hani gelecekte kendimde görmek istediğim şeyler, işte şunu da yaptı, bunu da okudu, bunu da şey yaptı. Hani, e, bilmiyorum, kendine kattı. Bir şeyler yaptı işte, anlıyor musun? <laughs> Neyse. E, ama başlayamıyorum bir türlü be. Çok kötü. Mesela şey aldım. Kocaman bir strafor aldım. Şuraya Aragorn'un kılıcını yapacağım. Hem de kırık bir şekilde hani şeyleriyle. Kırık olmayabilir. Bilmiyorum. Hani strafordan maket şeklinde yapacağım. Aslında kocaman aldım. O kadar da şey var mıydı bilmiyorum. Her neyse hani karton marton bir şeylerle. Boya moya da aldım yani. Yani en azından bir kısım malzemesi hazır. Başlangıcını yapabilirim. Hani sonradan kesin bir şeyler çıkar. Altın rengi de alabilirim çünkü iş o orta tutma yerinin kabzasının ortasında bir tane altın desen falan var. Her neyse çok detay. Hani Ona bile başlamadım daha. Aa, çok şey var. Daha aa, cüce dilinde cümle yazacağım daha. Üf, üf, çok iş. <laughs> Çok işim varmış. Her neyse. Güzel, güzel. Bunu şimdi niye anlattım ben bir sürü? Yapılacak işler. Bilmiyorum. Full konuşmayı seviyorum. Burada konuşmayı çok seviyorum. Beynimi toparlamamı sağlıyor. Hani bir ayna karşısında kendime muhabbet etmiş oluyorum böylece. Hani şunu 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 yapman lazım senin diyorum. Sonra kabul ediyorum bunları. Yani çünkü ben az önce annemle de konuştum ve kardeşim de öyle. Küçükten beri hani ben de kardeşim de şeyizdir. Üşengeciz. Çok üşengeciz. Çok üşeniriz. Her şeye üşeniriz. Ee, hani benim bize şunu yapman lazım. Şunu yapman lazım. Yine yapman lazım. Hala yapman lazım. Yapman lazım diye diretmesi lazım. Ay pardon. Hep diretilmesi lazım ki biz en sonunda yapalım. Hani biraz böyleyiz. Hani ittirerek çalıştırman lazım. Yani sonra devam eder miyiz? Yani ederim. <laughs> Ederim. Ama önceden bir ittirme kuvveti olması lazım. Bir hype'lanmam lazım. Birisinin bana gaz vermesi lazım. Ben gazla çalışıyorum yani. Ama şu anda gaz verecek kimsem yok. <laughs> Küçükken annem şey yapardı. Mesela ben birinci sınıfta herkes okuma yazma öğrendi. Ben öğrenemedim. Üşengecim, istemiyorum, canım istemiyor. Ağlıyorum bir de. Bir de ders çalışmak için, çalışmamak için e, annem ders çalışayım diye bırakırdı. Hani ödevler var. Tek yapacağım şey noktaların üstünden geçip harfi yazmak kalemle. Yapmamak için uyurdum. Masaya yatar uyurdum yani. İnanamıyorum. Yani bilmiyorum. Şu anda kardeşim de biraz üşeniyor. Mesela gittim ona gaz verdim. Şey diyormuş, e, gitmeyeceğim işte okumak <laughs> istemiyorum. Sonra babaanneme şey demiş, ben işte çalışır seni bakarım falan demiş. İşte aradım, gaz verdim dedim. Sen veteriner olmak istemiyor muydun balım? Hani e, bak ama veteriner olmak için çalışman lazım vesaire. Orada artı derslere götürmek istiyormuş annem. O da gitmek istemiş. Oysa ki günde bir saat hani. Dedim ama ben de gidiyordum küçükken. Çok eğlenceli oluyor. Orada etkinlik de yapıyorsun. Hani öyle şey yaptım. Bilmiyorum. Şu an gazlandı ama onun gazı biraz hızlı bitiyor. <laughs> Onun yanında olduğumda hani gazını devam ettiriyordum. Mesela ona ders çalışmamız çok harika oluyordu. Yani o konuda kendime şey yapamayacağım. Kardeşimle iyi <laughs> anlaşıyorum. Ee, mesela test çözerken test hani fasikül fasikül oluyor ya. Fasikül mü denir? O işte birinci test yirmi soruluk mesela. <laughs> İşte onlar her mesela on iki yirmi her neyse her yaprak bittiğinde yaprağın arkasına kedi çizerdim onun için. Nasıl bir kedi olsun? Mafya kedi olsun. Mafya kedi çizerdim. Sonra nasıl bir kedi olsun? Balerin kedi olsun. Balerin kedi çizerdim. İşte onu komik şey yapardım. İşte karikatürümsü.
E, hoşuna giderdi. Şey işte, hani böylece şey olurdu işte, hadi bir soru kaldı, onu da yap hemen çizelim filan. Sonra soruların yanına yıldızlar, kalpler filan bunlar eğlence katıyor. Ben hala yapıyorum bunu kendime. Hani derste biraz dikkat dağınıklığı olabilir bizde, bilmiyorum. <laughs> Olabilir. Yeni fark ediyorum sanırım. Hala derste, üniversitede hoca bir şey anlatıyor. Ben defterin kenarına bir şeyler çiziyorum. Canım sıkılıyor çünkü. Çiziyorum. Evet, sonra dersi dinlemeye devam ediyor muyum? Evet. Yani çünkü aslında ben dinlemeyi çok severim. Hele ki bilgi verilmesi çok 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 hoşuma gider. Bilmediğim bir şeyin anlatılması. Hani bir şeylerden bahsedin, full dinlerim sizi yedi yirmi dört. Bu hoşuma gidiyor çünkü. Hani full öğrenmek, kaynağından öğrenmek. Ağzımın suyu akar resmen. Hani hayran hayran dinlerim. Ama ee, derslerde canım sıkılıyor. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Normal insan şeylerinde değil ama derslerde giderim orada bir şeyler çiziktiririm işte yani. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Ne yapayım, ben de böyle bir insanım. Biraz üşengeç. Fakat seviyorum kendimi, canım kendim. <laughs> Bilmiyorum ya. Ay. Hı. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir rahatlama geldi. Bir, bir hoş oldum ya. Böyle konuşmayı seviyorum. Cidden seviyorum. İyi ki varsın. Seni seviyorum. <laughs> Ay bilmiyorum. Şu odayı da toplamam lazım. Evet. Çok işim var. Ve bu işleri oturarak yapamam. O yüzden hoşça kalın. Bu kız makyajlı bir şekilde her yeri süpürecek ve şey yapacak. Çünkü çünkü öyle. Sonra bakım da yaparım. Çünkü ojelerim çıktı ve tırnaklarımı da kestim. Bilmiyorum, kendimi güzel görmek istemiyorum. Mesela karşımda, tam karşımda ayna var. Ve arada kendime bakıyorum ve diyorum ki ay güzelim ya. <laughs> Hani şey ya, bunlar özgüven tamamen. Ee, çünkü insanın kendini sevmesi lazım. Şey değil hani kendi beğenmiş değil. Cidden kendini sevmelisin yani. Kendini sevmeyen insan pek de bir yere gelemez diye düşünüyorum. Hani kendimden örnek alarak e, kendime nefret ettiğim zamanlar pek de ilerleme kat edememiştim. Hiç ilerleme kat edememiştim. Hatta kendime olan sevgisizliğimi başkalarına aşırı sevgi vererek e, gidermeye çalışıyordum ki bu da daha kötü yapıyordu her şeyi. Bilmiyorum.
Ay, bu arada bu hani şeyleri aslında bir düzende anlatmak istiyorum. Hani önceden de demiştim. Onu orada bahsederim, şunu şurada bahsederim falan diye. Ben bir gün yağmurdan mı bahsetsem acaba? Aslında bahsettim mi hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Ama böyle full yağmura odaklı bir şey yapabilirim. Ana anlatısı. Ana anlatısı. Ana anlatısı. Sanki çok yanlış bir cümle gibi. Ana anlatısı. Aslında doğru. Şu an beynim çalışmıyor. Olabilir. Olabilir. Şimdi gitme vakti. Evet. Hoşça kalın. İkinci kez. Güle güle. Bu kadar. Vesaire. Bye. Hemen kapatırım. <laughs>